Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz?
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte zehirli
Jelibonları gördüğünüz üzere sihirli jelibon oynuyoruz. Arkadaşlar burada bizim jelibonlarımız var. Şimdi arkadaşlar ben jelibonumu seçeceğim ama Ata'nın gözünü kapatmasını istiyorum.
hepimiz böyle bu arada yapacağız, böyle burada kapat.
Evet arkadaşlar, Ata gözünü kapattığı için ben de şimdi jelibonumu seçiyorum ve seçtim. Ata.
Seçtin mi?
Hayır ya.
Tamam.
Allah'ım ya Rabbim. Seçtim arkadaşlar. Hemen şöyle koyuyorum.
Tamam mı?
Bir dakika, bunu seçiyorum arkadaşlar ve tamamız. Ben de kapatıyorum hemen arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bunu seçiyorum. Tamam.
Tamam arkadaşlar, ikimiz de jelibonlarımızı seçtik fakat ben kendimi unuttum sanki. Kapat bakalım.
Ya da ama sen de hep unutuyorsun ya.
Ya bir kere unuttum. Seçiyorum arkadaşlar. Seçtim. Şunu koyayım hemen. Tamamdır. Seçtik arkadaşlar. Hadi bakalım başlayalım. Ağzımıza atınca soruyoruz.
Ay, ne diyor?
Güvendeyim.
Güvende.
Gel şöyle gözü kameraya. Hangisini aldın?
Bu, burada.
Güvendesin.
<laughs> Güvendesin.
Hangisini aldın?
Buradaki.
Güvendesin.
Yanlış koyayım. Güvendesin. <laughs>
Nerede aldın? Güvendesin.
Güvendesin.
Hmm. Güvendesin.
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 Benim seçtiğim.
Ya.
<laughs>
<laughs> Bir tane daha seç, bir tane daha seç.
Tamam. Tamam.
Evet. Onu yine düz yapalım. Ha. Düzmüş. Seç. Güvendesin.
Ne bu?
Evet.
Oha Ata.
<laughs> İki.
Arkadaşlar yine de Ata seçiyor.
Tamam.
Arkadaşlar şöyle yaptım mı?
Hı hı.
Hı, benim sesim. Ya, bilmem o mu o mu o değil değil de.
Tamam. Bu mu?
Güvendesin.
<laughs>
Güvendesin.
Oldu Ata üçte üç attı. <laughs>
Niye seçiyor?
Tamam.
Çek.
Seçtim.
Çek.
Bunu.
Güvenli.
Hı hı. Oydu Ata. <laughs>
Arkadaş. Ata yine seçiyor.
Tamam.
Seç.
Bu mu?
Güvendesin.
<laughs> Güvendesin.
Ah be! Güvendesin.
<laughs> Oydu.
Bunların ikisinin arasından bir tanesini seç.
Seçtim.
Arkadaşlar göstereyim mi?
Aa, göstermeyin. Hı hı. Sen de.
Oğlum ben buldum ya seninkini. Şimdi arkadaşlar. Güvendesin.
Bana bu, bana
Ben de onu
bu.
<laughs> Benim ağzım şekil. Kim kazandı biliyor musunuz? Ben kazandım.
Sen dünyanın şimdi.
En çok zevkliyi ben buldum.
Yok, öyle bir şey yok.
İşte ben kazandım. Kanala abone olmayı.
Tabii tabii.
Kanala abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı yani.
Arkadaşlar yazın kim kazandı? Kim kazandı yazın yorum.
Kazanan yok ki bu oyunda.
Yok.
Yok. Neyse.
Arkadaşlar belirlesin kim kazandı?
Kazanan yok bu oyunda. Arkadaşlar kanala abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı yani.
Ding dong.
Unutmayın, sizi seviyoruz. Bye bye.
Arkadaşlar.